Merhaba arkadaşlar, bugün size Luminarc fırın kabı ile ilgili bir video paylaşıyorum. A101'de satılıyordu. 250 dereceye kadar fırında kullanılabiliyormuş. Temizlenmesi kolaymış. Bulaşık makinesinde yıkanabiliyormuş. Mikrodalga fırında da kullanılabiliyormuş. Hem fırın kabı olarak hem de normal bir mutfak kabı olarak kullanılabilir. A101'de 29,95 liraydı arkadaşlar. Sizlere Luminarc fırın kabı ile ilgili bir video paylaşmak istedim. Videoları beğeniyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.